Arkadaşlar yer uçağımız geldi. Bakın saat üçte çıkmış. Kara da saat üçte çıkmış. Saat üçte çıkmış bakın. Yer uçağımız. Hizmetin kralı burada. Buyurun. Pilot yüksel baba. Buyurun. Al abi. Çık. Topla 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 çık. Bakın şu güzelliğe. Araçlarımız iki artı bir oldu arkadaşlar. Araçlarımız artık bundan sonra iki artı bir. Değişti arabalarımız. Al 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 al.